Oy, quick shot. Bekle beş saniye olsun da keserim. Herkese merhaba arkadaşlar, yepyeni bir videoda karşınızdayız. Bugün İsmet ile bir versus bir atacağız tabii ki. Ambar modundayız. Hoş geldin İsmet öncelikle.
Hoş bulduk be. Arkadaşlar yine e, İsmet e, İsmet Win Halil ikinci olacak. Gördüğünüz gibi. Her zaman olduğu gibi.
Göreceksiniz. Şu kartlardan da o videolara ulaşabilirsiniz arkadaşlar bu arada.
Hangi kartlarda?
İyi butonundan.
O hangi köşede?
Sol üstünde, sağ üstünde de.
Sağ üst köşede.
Sağ üst köşede.
O şapkan mı be? Ah, ah.
Pompalı abi.
Ayarlar nerede?
Arkadaşlar bir hata oldu.
Odel ayar lan şapka şap.
Bir hata oldu. <laughs> İsmet shotgun oynayacak.
Tamam da benim gerçek ayarlarım yok ki bak hele.
Tabi bu sefer
Bunlar şurada.
gerçek hayat.
Neredesin be?
Seni bir defa öldürmem lazım galiba İsmet. Neredesin? Bu arada arkadaşlar videoyu like atıp abone olmaya olmayı unutmayınız. Gir pompalıya. Like atıp abone oldunuz mu?
Oldular.
Bence de. Sen söylersen olurlar, ben söylesem olmazlar da. Ve ben de burada üçüncü şahıs izlerim dedim.
İzleme. Oğlum, oğlum çok güzel quick shotlarım bir de.
Pingim var. Dur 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 dur. Pingim var, dur. Galiba pingim var. İki dakika bir arkadaşlar. Bakın. Görüyorsunuz.
Oha uçayım lan. Deprem savaşı
Bu arada arkadaşlar oyun böyle oynanır. Böyle anlatalım biz. Tamam, seksen dört.
Yerini söyle. Yerini söyle. Çabuk yerini söyle.
Bu set almak var mı, ona göre alacağım.
Yo. O zaman.
Almadım.
Neredesin acaba? Allahu Ekber. Uy uy uy. Allah. Rina Rina Rina. Cumhur gel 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 gel.
Cumballi. Oy, trick shot.
Oğlum benim şey şeyde kalmış. Arbalet atış modunda kalmış.
Arkadaşlar sakın yanlış anlamayın.
Üçüncü şahıs izleme, üçüncü şahıs. Üçüncü şahıs izlersen daha çok mutlu olurum. Üçüncü şahıs izlersen daha çok mutlu olurum.
Bu arada Enes Batur'a abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
Evet arkadaşlar. Kesinlikle Enes Batur'a abone olmayı unutmayın ve like atmayı unutmayın.
Bir keşke
Videosuna gidin İbrahim Halil Kurt'tan geldik deyin arkadaşlar.
keşke bunu demeseydik. Bunlar yanlış anlıyor. Geçen sefer videoya telif hakkı atmışlar. Bu arada onu bulacağım.
Arkadaşlar telif at atmayın. Ekmeğimizdeyiz arkadaşlar. Zaten para kazanmıyoruz.
Ses var.
Nerede la? Neredesin la?
Allah yanımda. İyi kaçıyorum arkadaşlar bu arada.
Aha. Ay.
Bana raşlama da olsun. Ne oldu? Ne oldu?
Böyle bir quick yok aga. Aga.
Arkadaşlar dört parmak olduğundan beri biraz güzel oynuyor. Al o zaman şu. Oy, quick shot. Playback yaparız arkadaşlar ilk başta bu arada.
Neredesin be ya? O A V M'yi aldım.
Oy.
Oo.
Quick shot.
What the fuck is going on? O A V M'yi alma demiştim sana.
Almadım ki abimi.
O A V M'yi sana. Alma dedim sana o A V M'yi.
Bu arada
Sana o A V M'yi al.
güzel oynuyor. O zaman elime sana şöyle bir şey mi yapalım? Oy. Burada bir hile duydum.
Halil Kurt kışkırtma.
Kardeş M dörtte full eklenti var. İstersen daha çok şey yapma.
Tamam.
Quick shot olmadı. Allah. Allah, bildirim geldi. O şekilde vursaydım. Son bir mermi.
Bir mermiye. Bir mermi.
Şarjör değiştirdim o zaman. Bak bu olmaz İsmet işte. Her videoda bu tür şeyler yaparsın sen.
Aga ne yapayım? Beni mi tavarsın? Nasıl?
Uy, can yok.
Nasıl?
Canım hiç yoktu. Body attın. Bak hiç kask yelek bile.
Fuck you. Öldün. Bittin.
Ben mi? Gel.
A V M niye aldın?
A V M almadım. Sadece sen, sen M iki yüz kırk dokuz alma alma diye M iki yüz kırk dokuzu aldım.
Yalan atma.
Ha söyleme sahip de bu oyunu oynuyoruz be. Neredesin bu arada sen? Görünüyor muyum lan?
Sıkıntı yok. Biz orayı da görürüz.
<laughs> Lan.
Burada da atmazsın ya. <laughs> Yapma, atma. Atarsan daha çok mutlu olurum bak. Bak. Atma, atarsan mutlu olurum bak.
Oy, drop shot. Atarsan daha mutlu ol. Bu arada arkadaşlar bu oyunu oynuyoruz be.
Aga, aga. Lan pingim çıktı.
Kaç ping var?
yetmiş iki.
Hani ping var lan?
Allah.
Arkadaşlar bu, bu kısma bir playback yapacağım. Her zamanki aldığım gibi bu sefer de alacağım kısmı. Playback yap.
Nasıl ya? Biraz bize de kill salsan. Please.
Bu arada İsmet'ten videoların daha çok gelmesini istiyorsanız like atın. İsmet sen de be, bunlar canın kaç lan? He ama sen daha çok. Sen daha önce vurdun. Bu arada İsmet'ten videoların daha çok gelmesini istiyorsanız aşağıdan videoya like atıp abone oldunuz mu? Çok teşekkürler ederim. Al. Üçüncü şahıs İsmet. Öyle bir quick attım <laughs> ki. A V M almışsın.
Ayıp ediyorum. Bomba.
Tamam neredesin abi sen onu söyle.
Bomba atarsan daha çok mutlu olurum.
Elinde patladı.
sekiz sekiz. Yok.
Bu ya bu yere yatacak zamanı bu. Ya sen benim canımı yakarsın. Yakarsın.
Ayıp ediyorum bak. Çok ayıp ediyorum.
Bu arada arkadaşlar İsmet'in kendine daha çok diğer önceki videoya göre kendini geliştirdiğini düşünüyorsanız yorumlara
Like atın. <laughs>
yorumlara belirtin ha. Şuna ben şöyle bir quick atayım derken hayatımın quick'ini attım bu arada.
Montajcı biraz daha çok yorulacak. Ben.
Oğlum ya atma şunu ya. Çarım ben. Tamam gel lan. Taramalı gel.
Yok, bundan sonra bak.
Başka yok ki şimdi.
Tamam lan, geldim o zaman. Zaten her türlü yenildim ki.
Taramalı da biliyorsun kardeş bak. A R'de bilirsin.
Oğlum bu yine dönmedi ya. Ekran yine dönmedi.
Aynen kardeş.
Gel. Neredesin? Üçüncü şahıs. Adamın da üstüne rush atmak.
The blue team leads with thirty seconds left.
M iki yüz kırk dokuzdan korkarım bak İsmet.
Lan öldün diye bıraktım lan.
Oğlum M iki yüz kırk, M iki yüz kırk dokuz alma bak İsmet.
Az daha yiyordum ha. Tamam hadi gel. Gel hadi.
Allah, dur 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 dur.
Şu an Rina.
Bak şu. Tam şu. Hareket şu.
Rina, Rina, Rina. Bak.
Arkadaşlar gördünüz, İsmet beni çok güzel aldı. Öldürdü beni. Beni öyle bir öldürme yok. Neyse videoyu kapatalım artık isterseniz. Ya da bir duralım.
I D var la iki tane.
Arkadaşlar videoyu izlediğiniz için çok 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 teşekkürler. Videoyu bak nereye geldi video, anladın mı? Video izlediğiniz için çok teşekkürler. Çok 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 teşekkür ederiz. Ne diyeceğim?
Artık kafası amına koyacağım bu.
Like atıp abone olmayı unutmayın. Hadi görüşmek üzere. İsmet'le bol bol video gelmeyi sini çal çabalayacağız.
Gelme. Aynen, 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 aynen.
Hadi görüşmek üzere.